Ünlü şef Mehmet Yalçınkaya kimdir? Gelin cevaplayalım. Aşçılık mesleğine sevdalı olan Mehmet Yalçınkaya bu meslek uğruna üç parmağını feda etmiş bir isim. Ünü dünyayı aşmış ve uluslararası birçok ödül kazanmıştır. Ama biz onu tüm Türkiye olarak MasterChef Türkiye programı ile birlikte tanıdık. Mehmet Yalçınkaya, 21 Ocak 1974'te Bolu'da dünyaya gelmiştir. Babasının ismi Seyfettin Yalçınkaya'dır. Annesinin ismi bulamadım, bulduğumda ekleyeceğim. Evli ve 3 çocuk babasıdır. Çocuklarının ismi Sude, Utkan ve Emre'dir. Eşi bilinmeyi istemediği için hakkında ayrıntılı bilgi bulunmamaktadır. Babası bir süre hastanede tedavi gördükten sonra vefat etmiş, 24 Temmuz 2020'de toprağa verilmiştir. İlk aşçılık eğitimine henüz 12 yaşındayken amcasının yanında başlamıştır. Aşçılığa Bolu'da 15 yıl boyunca kendi restoranlarında devam etmiştir. Fakat restoranlarının kapanmasıyla İstanbul'a gelmeye karar vermiştir. Mehmet Yalçınkaya aşçılığa başlayıp şef olmasını iki nedene bağlıyor. Bunlardan birincisi ailesinin bu işi yapıyor olması. İkincisi ise tüm çevresinin bu işi yapıyor olması. Böylece bütün tanıdıklarını gözlemleyerek güzel yemek yapmayı en ince ayrıntısına kadar öğreniyor. Bir de buna Bolu'nun yemek kültürü eklenince usta olmamak elde değil. İstanbul'a geldiğinde köklü restoranlarda çalışma fırsatı buluyor. Bunlardan biri de ünlü Süreyya Et Lokantası oluyor. Bu meslek için sadece alaylı olmasını yeterli görmeyip 2004 yılında İstanbul Yemek Akademisi'nin İnsan Anatomisi ve Sindirim Sistemi bölümünü okuyor. İstanbul Yemek Akademisi'nde okumayı bitirdikten sonra yurt dışına çıkılıyor. Fransa, İtalya, Katar, Almanya ve Yunanistan'da 5 yıla gastronomi ve mutfak koordinatörlüğü yapıyor. Katar'da iken Al Miryab isimdeki yatta çalışıyor. Bu yat 133 metre uzunluğunda ve 19 metre genişliğindedir. Aynı zamanda dünyanın en büyük yatları arasında gösterilir. Yurt dışında birçok fuar ve festivallere katılıyor. Hatta olimpiyatlarda Türkiye'yi temsil etme fırsatı buluyor. Birçok şeyi öğrenen Mehmet Yalçınkaya artık şeflerine artık farklı şeyler yapmak istiyorum diyor. Şefin yanıtı ise sana her şeyi gösterdik, artık yapacak bir şey yok, cevabı oluyor. Şefi şöyle de bir nasihat veriyor. Mezopotamya'ya git ve oradaki güzel etleri, sebzeleri ve buğdayları kullanarak yemekler yap, diyor. Şefinin bu sözü üzerine çocuklarının büyümesini bile göremeyen şef, hasrete daha fazla dayanamıyor ve Türkiye'ye dönüyor.
Mehmet Yalçınkaya Türkiye'ye döndükten sonra ülkesindeki farklı lezzetleri aramaya başlıyor. Bulduğu yemekleri füzyon tekniğiyle lezzetlendiriyor. Bununla birlikte farklı tatların buluşması olan füzyon mutfak akımını da ülkemizde uygulayan ilk şeflerden birisi oluyor. 2018 yılında tekrar yayına başlayan MasterChef Türkiye programının bir sezonunda Somer Sivrioğlu ve Hazer Amani ile jüri üyeliği yaptı. İkinci sezonda ise Hazer Amani yerine Danilo Zanna geldi. Şu an MasterChef Türkiye'deki jüri üyeliğini sürdüren Mehmet Yalçınkaya, programda kötü şef rolünü oynasa da her zaman babacan tavırlarıyla dikkat çekmektedir. Aynı zamanda benim en sevdiğim şeftir kendisi. Tabii şunu da söylemem gerekir, Mehmet Şef yıldan yıla yumuşamaya başladı. Artık eski sertliği yok bence. Aynı zamanda MasterChef Junior için de Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna ile jüri üyeliği yağıyor. Ünlü şef Mehmet Yalçınkaya kimdir? Başarıları ve ödülleri Amerika'nın ünlü gurme dergisi Culinary, 2005 yılında Trend Chef olarak biyografisi ve spesiyallerini yayınlandı. 2008 yılında katıldığı, Almanya'da düzenlenen olimpiyatlarda A kategorisinde 3. oldu. 2012 yılında düzenlenen Dünya Aşçılar Olimpiyatlarında ise 2. oldu. Trace tarafından gerçekleştirilen 520 bin kişinin katıldığı oylamada Türkiye'nin en iyi şefi seçildi. Mehmet Yalçınkaya artık uluslararası yarışmalarda jürilik yapıyor.